Çıkaran zalimleri de kahreyle ya Rabbi. Allah'ın bütün mazlumları halas eyle. Yarınki gün senin günündür ya Rabbi. Enbiyanın günüdür ya Rabbi. Arşın, kürsün, levhin, kalemin hürmetine. Cibril, Mikail ve İsrafil aleyhisselam hürmetine. Gökler, yerler hürmetine. Allah'ın bu kadar yarattığın mahlukatında koyduğun hikmetler hürmetine. Allah'ım sen Müslümanları halas eyle ya Rabbi. Kafir zalimleri parça parça eyle. Onlara destek olan Haçlı ittifaklarını mahveyle, iptal eyle. Güçlerini aralarında iptal eyle. Allah'ın maddi imkanlarını perişan eyle. Birbirleri aralarındaki destekleri iptal eyle. Güç birliklerini aralarında ve elkayna beynehumul adavete vel bagdâ ilâ yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar Yahudi Nasara'nın arasına ve Yahudi fırkaların arasına düşmanlık ve nefret ve buğz soktum ayetini tahkik eyle. Kullema atfa'u nâran lil harbi atfa'a Allah. Kullema evkadû nâran lil harbi atfa'a Allah. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun. Ne zaman harp ateşi tutuştursalar Allah o ateşi söndürdü. Bu ayetin sırrına mazhar edip bu ateşleri de söndür ya Rabbi. Ve istedene rabbuke leyeb'asenne aleyhim ilâ yevmil kıyâme men yesûmuhum su'el azâb. Sen Kur'an'da buyuruyorsun, vaadine hulfetmezsin, sözünde sadıksın, estakul kailinsin. Ve men estaku minallah hadîsâ. Benden doğru haber veren kim vardır buyuruyorsun. Sana kurban olduğum Allah'ım. Sen yemin ediyorsun, tekit ediyorsun, kasem buyuruyorsun. Kıyamet gününe kadar Yahudilerin üzerine en ağır ve feci azapları yapacakları musallat edeceğim. Allah'ım Beni İsrail kudurdu ya Rabbi. Beni İsrail Filistin'i, Gazze'yi hapishaneye çevirdi ya Rabbi. Milleti aç susuz ilaçsız bıraktı ya Rabbi. Çoluk çocuğu üzerine camilere bomba yağdırıyor ya Rabbi. Bizim buradaki sınırdaki PKK'ları kudurtuyor ya Rabbi. Büyük İsrail projesi için burada Türkiye'yi böldürmek istiyor ya Rabbi. Doğuda bu kadar Kürt Müslüman kardeşlerimiz perişan oldu. Meraları, mezraları, evleri, ocakları perişan oldu ya Rabbi. Çoluk çocukları kaçırılıyor ya Rabbi. Kızları 10 yaşında, 15 yaşında yavruları, kızları ellerinden alınıyor, dağa götürülüyor ya Rabbi. Tecavüz ediliyor ya Rabbi. Bu kadar Müslüman perişan oldu doğuda. Kurban olduğum sana. Yetmez mi bizim çilemiz ya Rabbi? Yetmez mi bizim bu Müslümanların derdi? Kurban oldum sana Allah'ım. Şu Yahudi'ye ne zaman göndereceğim vaadini ya Rabbi? Aşura gecesi hürmetine, Aşure günü hürmetine. Bunların gücünü alacak, başına bela olacak. Bu Orta Doğu büyük projeyi bozacak. Bu PKK'dan bu Türk vatanını, İslam vatanını, yurdunu kurtaracak. Doğudaki Kürt Müslüman kardeşlerimizi bunların işkencesinden kurtaracakları. Bu Yahudinin bunların başına musallat eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ya Zel Celali vel İkram. Ya Zel Celali vel İkram. Ve sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi selleme teslimen kesira. Allah'ım Habibine ulaştır ya Rabbi. Salavatlar hürmetine ya Rabbi. Reddeyleme bizi ya Rabbi. 2015'i bizim yılımız eyle. Ehli sünnetin aziz olduğu yıl eyle. Ehli bid'ati zelil hakir perişan eyle. Esed'in düştüğünü gördüğümüz yıl eyle. Mısır'da Müslümanların kurtulduğunu gördüğümüz yıl eyle. Doğu Türkistan'a kimse yardım edemiyor. Allah'ım sen Çin gavurundan daha güçlüsün Allah'ım. O Çin gavurunu da bertaraf eyle. Doğu Türkistan'a özgürlük nasip eyle. Myanmar'dakileri kurtar ya Rabbi. Suriye'dekileri kurtar ya Rabbi. Irak'taki Müslümanları kurtar ya Rabbi. Bizi de vatanımızda kurtar ya Rabbi. Amin, amin, amin. O sallallahu aleyhi ve sellem. Mevlana Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi. Teslimen kethira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah. Amin. Reddolmaz. Allah'ın ayetlerine dayanarak dua ettik. Allah'ın sözü bozulmaz. Bunlar olacak bunlar. Allah söz verdi, yemin etti Allah. Söndüreceğim ateşlerini buyurdu Allah. Durduracağım güçlerini buyurdu Allah Celle Celal. Sen Allah'sın. Enneke entellah la ilahe illa entel vahidul ahadul ferdus samed. Ellezî lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. Senden başka ilah yok. Teksin, birsin, sametsin. Doğmadın, doğurmadın, eşin benzerin yok. İsmi Azam hürmetine kabul eyle Allah'ım. Amin Allah'ım, amin Allah'ım, amin.